Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, canlı yayından sonra arkadaşlar bir tane video çekeyim dedim. E, canlı yayından sonra çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Bugün de yine bir tane video atayım dedim. En azından bu videoyu atayım dedim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horror Tale iki oynayacağız arkadaşlar. Canlı yayında bir tane arkadaşımızın e, istediği bu bir tane arkadaşımız işte canlı yayın Horror Tale oynarken işte abi bunun ikincisi var, ikincisini bir çeker misin diye. E, ben de çekeyim dedim. Bu arada evet, sesler yine iyi geliyor gibi. Ee, yeni oyundan direkt başlayalım arkadaşlar. Horror Tale olay örgüsüne sahip epizodik bir oyundur. Aa, önce bir önceki bölümü tamamlamamızı tavsiye ederiz. Arkadaşlar biz önceki bölümü tamamlamaya çalıştık ama yapamadık. O yüzden hayır teşekkürler diyeceğim ve o eksik. Burada diyor yine başka bir kız kaçırılmış arkadaşlar. Başka bir çocuk kaçırılmış. Ve yine normalde mi oynayalım? Hadi normalde oynayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu sefer dışarıda gece karanlık bir önceki bölümde. Ne oluyor abi? Horror Tale bir kaçıran adam. Ne oluyor abi? Aa biziz lan. Kaçırdığını falan gösteriyor. Biz burada işte kafesten falan çıkıyoruz.
I wonder where
O çocuklar nerede acaba? Lan bizi de mi kaçırmış bu? Vay canına, çok güzel. Umarım iyi olur.
I hope she'll be fine. Weird. Why does the light come from the well?
Aa aynen öyle bir şey söylüyordu.
We could fortify the
Karargahı güçlendirebiliriz falan. Aynen böyle şeyler söylüyordu. Aa bunlar güçlendirmiş bile.
Come on, let's go to bed now. I'm really tired.
Aa, vallahi karargahı güçlendirmişler abi. Demek ki böyle şeyler olacak.
Harry, where are you?
Harry, Harry neredesin?
Well, that's the smartest
Bu şimdiye kadar sahip olduğum en akıllı arkadaş. İyi yakaladın.
nice cat.
Oha. Lan ne yapmış? Bu adamla... Aa bunları tahtaya çevirmiş lan bu. Vay ana. <gasps> Dedi bizimkini duydu be. Arkadaşlar sesi bir tık daha kısabilirim galiba. Bizi de yakaladı. Çok güzel abi. Ne oluyor? Bizim hapusa... Abi burası bildiğiniz hapishane şey, hapishane değil de hani e, eski çağlarda olan hani e, mahkumları tuttukları yer, mahpus mu diyorlar, ne diyorlar?
Where the hell am I?
Bir tık kısayım abi.
It's like a medieval prison.
Hangi cehennemdeyim ben? Ben ort orta çağ hapishanesi gibi bir şey dedi işte.
I wish I could find something to dig with.
Abi titreşimi kapat bu arada.
I wish I could find something.
Keşke kazacak bir şey bulsam. Arkadaşlar o zaman birinci oyunu biz bayağı bitirmeye çalışalım. Birinci oyunda demek ki öyle şey olacak, bayağı iyiymiş lan. Taş duvar. Aa! Lan şurası farklı gibi göründü. O yüzden öyle yaptım. Ana.
Abi.
That's great. I think I can
Harika, sanırım şimdi geçebilirim. Vallahi yaptık abi. Taş da bayağı tabii ağır olduğu için. Dördüncü gün bizi bırakmayacak gibi görünüyor. Belki ee, ne diyor lan orada? Bidyeye mi? Bidye ne lan? Tam okuyamadım oraya. Bilmem neye ihtiyacı vardır. Ama ailelerimizi ona verecek hiçbir şey yok. Fidye diyor. Fidye, fidye. Fidye değil mi? Fidyeye ihtiyacı vardır galiba. Ama ailemiz ona verecek bir şey yok. Hava çok soğuk. Her yerde hamam böcekleri var. İğrenç. Geceleri sürekli üzerimize dolaşıyorlar. Iy, iğrenç bir şey lan. Bu da uyumak için korkunç derecede rahatsız edici. Hücre inanılmaz derecede sıkıcı. Biri sürekli klostrofotik oluyor. Boğuluyor ve korkudan çığlık atıyor. Ve ben çok açım. Günah olduğunu biliyorum ama tanrım şu anda biraz fıstık ezmesi için her şeyi mi veririm. Ama en azından birlikte kilitliyiz. Zavallı sana ne yap? Zavallı Sam yapayalnız ve çok daha uzun süredir burada. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Yüce tanrım lütfen bizi bir önce bura bulmalarını sağla. Ve arkadaşlar herhalde biz bu, bu yazanlar artık kimse... Aa, kürek. Küreği bulduk abi, tamam, çok güzel. Arkadaşlar bu oyun inceleme olarak gelecek birinci oyunu bitirmeye çalışacağım ama harbiden ciddi anlamda bir korku oyunu böyle ciddi anlamda bitirmeye çalışacağım. Granny'yi saymıyorum. Granny çünkü biraz daha basit bir tamamlığında. Hani böyle etrafta gezerek böyle bir şeyler yaptığımız bir korku oyunu ilk kez böyle ciddi anlamda bitirmeye çalışacağım. Birinci oyunu bitireceğim abi inşallah. Tünel mi? Tünelden gidiyoruz. Ay dışarı çıktık. Ay.
Wow, it's like I'm in the Shawshank Redemption.
Sanki Aa, esaretin bedeli falan ne diyor oğlum? Aa! Arkadaşlar buralar neresi abi? Buralar nere? Arkadaşlar harbiden oyun gerilimli ha. Şuradan lan bir atlayabilir miyim diyecektim, yok. Arkadaşlar harbiden bizim tavşan nerede acaba? Orada da altın bir şey var ama onu nasıl alabilirim ki? Arkadaşlar vallahi ben ne yapacağım, öyle etrafta salak salak geziyorum şu anda. Abi burası bildiğiniz orta çağ hapishanesi diyelim öyle.
Tom?
Ne?
Your name is Tom, right?
Adın Tom değil mi? Aa ulan dedim, korktum.
Yeah. How do you know me?
Evet, beni nereden tanıyorsun?
You were called
Geçen ay müdürün ofisine çağrılmıştın. Hatırlıyor musun?
Oh.
Aa ben eskiden o zamanlar dost do çok ders kaçırdım.
I
Aa o çocukla bütün gün baygındın, çok fena dayak yemişsin.
You were unconscious all Whatever beating you took.
Um,
Sanırım beni nasıl yakaladığını bile hatırlamıyorum ve sen Samata'sın, Samata'sın değil mi?
I don't even remember how we got here. You're Samantha, right? Yeah.
Evet, ben sadece arkadaşlarımın Sam'iyim.
My friend. But
Ama arkadaşlarımı veren asla bir daha asla göremeyeceğim.
see my friends again. So, wait, how did you...
Bekle, buraya nasıl geldin? O tavşan maske adam beni hazırlık falan filan diyor.
That guy with the mask Joel got later, he brought Billy and Emma.
Billy ve Emma'yı de getirdi. Arkadaş herhalde.
They prayed all the time.
Sürekli dua etti ama gördüğünüz gibi bir faydası yok.
As you can see, it didn't help. Long story short,
Uzun lafın kısası iyi bir şey yok.
do you first?
Yani ilk sen mi geldin, anlıyorum. Buna inanmayacaksın. Onun arkadaşımı...
You won't believe it. I saw him turn my friend into a doll.
Oyuncak bebek mi?
Yeah, I know.
Evet biliyorum.
I know a lot about him, unfortunately. In fact, he turned my so far.
Bu kız bayağıdır herhalde burada arkadaşlar. Ne yazık ki onun hakkında pek çok şey biliyorum. Aslında arkadaşı gibi davranmak beni şimdiye kadar kurtardı.
I decided to try to escape last week.
Geçen hafta kaçmaya karar verene kadar.
No more chances. Soon I'll be
Tahta bebek olacağım. Abi!
Wait!
Bekle, kaçmana yardım edeyim.
Aw, come on.
O adama şans yok. Arkadaşın Harry gecenin yarısını nasıl kaçacağını bulmaya çalışarak geçirdi.
Spent half the night trying to figure out how to saw You get caught right
Harry'di değil mi bizim arkadaş ismi? Sonucu gördün, kapıdan çıktıktan sonra hemen yakalanacaksın. O yüzden kapı yapabiliyorken özgürlüğünün tadını çıkar.
Enjoy your freedom while you can. Don't say that, Sam.
Böyle söylemesem işte telsizim. Çiftlikte bir tane daha var. Onu bulup sana geri getir dön döneceğim.
I'll find it and get back to you.
Aa, çiftliğimizde doğru telsiz vardı.
Yeah, give it a shot.
Evet, bir dene. Belki şansın yaver gider.
Maybe you'll get lucky.
Ve arkadaşlar bu biraz aslında şey gibi, e, yapımcıları farklı ama Ice Scream gibi. Çünkü Ice Scream'de bir tane arkadaşımızı donduruyordu dondurmacı ve onu kurtarmaya çalışıyorduk. Öyle bir şeyler. Abi kitap okuyor kız. Nerede lan bu? Arkadaşlar stresten konuşamıyorum ki. Abi bu tavşan adamın olayı ne ya? Psikopat mıdır nedir? Oh. Ağzını kırayım senin bak öyle. Bak böyle aynı şeyler yapmayın abi. Tom hemen hücrene dönsen iyi olur. Seni kazmayı kafama atıyor köpeğe bak. Oy. Gel lan gel. Al. Geri zekalı seni. Kaç. Lan. Geliyor mu lan? Abi. Ben nereden kaçacağım? Ağzını kırayım. Ben nerelere gittiğimi bilmiyorum ki. Yok abi yok ya. Abi ben buradan kaçmaya mı çalışacağım şimdi? Bu çok korkunç.
What's that?
Bu da ne mi? Ağzını kırdım o çocuğu. Arkadaşlar adam e, tip dibimde öldürecek beni. Abi kaç.
Aa kapı. Lan buradan geldim zaten ben. Şuradan gideyim. Abi çok güzel. Arkadaşlar bir dakika, şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ağzını kırdımın çocuğu. Senin ben ağzına... Aa, geliyor. Arkadaşlar beni yakaladı mı bu yoksa ya? Yo, yakalayamadı. Arkadaşlar ben burada bir şey yapacağım. Git lan git hadi. Hadi git. Hadi git. Abi öldürdü beni ya. Ağzını kırdımın çocuğu ya. Lan ben tekrar oraya nasıl gideceğim? Arkadaşlar çok gerildim ama ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Bakalım ne yapacağız şimdi. Abi bir dakika, sesi ayarlama. Ben inan ne yapacağımı anlamadım. Dur bir dakika. Buradan geçmeyecek, pardon abi. Şurada aç. Tamam. Geçiyoruz. Arkadaşlar ben nasıl kaçacağım? Bu adam çok sıkıntı ya. Tamam bir dakika, şimdi buraya saklandık. Bu köpek nerede ki? Ben bilmem ki abi. Nasıl bilebilirim ben? Nereden gelip gel... Ama yakınımda hadi arkadaş olalım falan diye yakınımda bir yerde bu. Yalnız bunu iyi yere koymuş. Harbiden bunu iyi yere koymuş. Allah geldi. Görmedin ki. Yürü git lan, yürü git, görmedin. Haydi haydi. Oğlum açacak sanıyorum. Ya biliyorum açamayacaksın aslında da. Nereye gitti lan? Sol tarafa gitmedi mi? İhtiyacın falan. Oğlum senin bana ihtiyacın falan yok, tamam mı? Sen beni öldürmek istiyorsun. Tamam, ihtiyacın falan yok senin. Bunun bir hikayesi mi var acaba? Ben anlamadım abi, bu genelde öyle olabiliyor ya. Lan yürü git, ver arıyoruna sokarım şimdi. Arkadaşlar ya vallahi bu ikincisi birincisinden çok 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 daha hem zora benziyor hem ürkütücü abi. Yani bayağı zor. Ama birincisinden çok daha farklı yapmış. Yani bir ikincisi, birincisinde alt tarafı abi. Samata senin bekliyor lan, yürü git bu yalancıya bak. Ee, birincisinde böyle ha, yine olabilecek yani seri katildi. Basit bir seri katildi. Yine psikopattı da yani basit bir seri katil hikayesi vardı. İkinci oyunda bayağı geliştirmişler. Abi nerede bu? Ben görmüyorum ki. Şimdi çıktığımda beni yakalayacak bu, biliyorum yani.
Bu arada yarın belki F N A F iki gelebilir arkadaşlar. Onu da söz vereyim. Ama şöyle bir düşüncem var. F N A F ikiyi çekip F N A F ikiyi bir tane daha videosunu çekip ikinci bölümü çekip F N A F üçe direkt başlamak istiyorum. Yani F N A F ikiyi bitirene kadar çekmek istemiyorum. Belki sonradan bitiririm. Sonuna kadar saklanırım valla. Gitmezsen saklanırım yani. Abi nerede bu? Ya çıkınca bak, çıkınca beni öldüreceğini biliyorum arkadaşlar. Aa oradaymış, gördük, tamam arkadaşlar. Şimdi nerede? En azından buradan gideyim. Abi koş. Abi doğru yerden gidiyorum galiba ve işte bu, dur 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 dur. Gelmiyordu mu lan? Merdivenden kaçabiliyor mu? Kaç kaç kaç. Ana bizim çiftliğe çıktı lan burası. Arkadaşlar burası bizim çiftliğe çıkıyor. Kapatsana oğlum kapıyı. Abi kapıyı kapatmıyor. İnanılmaz. Geri zekalı mısın oğlum sen ya? Padlock. Aç kapıyı. Aa Samantha. Samantha ihtiyacı var bunun. Hayır burası bizim çiftlik değil. Burası kendi mekanı. Doğru, burası çiftlik değil. E bura boş o zaman abi. Ben burada gezebilirim. Boş yağ tenekesi. Bir dakika. Abi çekiç falan filan var. Oha. Arkadaşlar Samantha'yı nasıl kurtaracağım ki ben ya? Stres abi, ben nasıl... Bu beni yakalayabilir de ya. Aa burada şey, altın şey var lan.
Collection is growing.
Abi nasıl olsa seni bulacağım diye bu altta bir yerde mi? Nerede lan bu? Üstte çıkmadı değil mi? Altta yani. Altta yani. Hani.
Damn, I'm tired of Where are all the items?
Lan nerede bu köpek? Ağzını kırdı bu çocuğu. Lan nasıl bu yukarı çıktı? Abi git, bu ışınlanıyor ya.
Scary. I won't survive one more time.
Abi sokarım ama böyle oyuna ya. Merdiven. Dur bakayım. Aa açabiliyorum. Aa buranın... Buranın üstüne çıktık. Güzel de abi daha demin sokarım ama böyle oyuna. Abi ben dışarı çıkınca o da dışarı çıkıyor. Lan yürü git, böyle bir saçmalık yok. Adam orada, bir dakika. Bir dakika, maymuncuk nerede? Maymuncuk burada düştü. Abi bu beni farklı bir yere atmış. Bir dakika.
Nerede o ev lan? Ne diyorsun lan, ne diyorsun, boş konuşma. Abi o ev nerede? Bu ev değil miydi o ya? Vallahi Allah. Evet bu evde abi. İçeri gir ya, dur bakayım. Emma Milo. Bu birinci oyundan beri zaten kayıp abi bu kız. Vallahi ben anlamadım abi. Ben ne yapacağım ya? Abi anahtarcıyı bulduydum ne güzel ya. Orada abi takılıyor gerizekalı. Aa ilk oyunda burada merdiven vardı. İkinci oyunda merdiven yok abi. Çok güzel. Neresi güzelse gerizekalı gerizekalı konuşuyorum ben de. Olsa kaçardık. Arkadaşlar bunlar yoktu değil mi? İlk oyunda böyle şeyler var mıydı? Ben hatırlamıyorum ya. Abi. Ana çiftliğe kaçıyoruz. Oha kaçtık lan. Abi maymuncuğu ben bir yerde ama beni vurdu öldürdüm. Buraya gelebiliyor mu lan çiftliğe? Bir dakika bir dakika çiftliğe gelebiliyor mu bu eleman? Abi her yere geliyor çünkü bu köpek. Arkadaşlar bu ik- ikincisi çok gerilmiş. O altını vermeyeceksin değil mi? İlla benim bir yere çıkmam lazım. Abi burada burada mı o köpek? Ben böyle korkuyorum çünkü bir anda çıkarsa, çünkü burası güvenli yer aslında. Yok galiba ya. Kapa kapıyı, kapa ya. Sokacağım şimdi. Arkadaşlar Sam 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 duyuyor musun? Beni duyabiliyor musun? Kaçtın mı? Ben de şüphe etmemeni söylemiştim değil mi? Pekala pekala, kral tacını al. Bunu hak ettin. Orada ne yapıyorsun? Gelip, gelip seni çıkaracağım. O bekle bir dakika. Sen yokken bir şey buldum. Hücrenin tek anahtarı kaçıran adamda. Harika, o zaman ben alırım. Tom kendine bu kadar güvenme. Senden daha yaşlı, çok daha güçlü. Yani mantıken. Dinle, geceleri ben beni beslemeye geliyor ve neredeyse her zaman benimle yemek yiyor. Hücre kapısının açık olduğu tek zaman bu. Ben de düşündüm ki eğer bulabilirse ona uyku hapı vermeyi deneyebilirim. Kulağa bir plan gibi geliyor. Bayan Martinez'in tıbbi odasında öğrencilere işkence etmek için her türlü şey var.
Pills in there to calm them down.
Eee nerede bu köpek? Yok değil mi oğlum ya? Harika ama başka bir sorun daha var. Bacağım ne yapacağım hakkında hiçbir şey, hiçbir fikrim yok. Prangalarla anahtar deliği yok gibi. Ya susun tamam ya. Çok konuştunuz.
Give me some time.
Susmuyorsunuz.
Well, I've got plenty of time. At least until I
Tamam tamam hadi seni kurtaracağım, tamam sus.
I'll hurry up, don't worry. Thanks, Tom.
Abi susmuyorlar ya. Ya tamam susun lan, susun artık. Bu ne lan? Bunlar susmuyor arkadaşlar ya.
We'll work out.
Tamam.
I'll be right back.
Sana Allah'ım ya sus. Bıdı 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 sus, tamam anladık. Ne uzattınız neyse. Abi şimdi ne dedi? Bana ait diyor. Bana ait ne lan? Maden ocağına bana ait diye adlandırmışlar. Tren istasyonunu hiç görmedik. Ya bana aitten zaten kaçtık. Bir tren istasyonuna gidebilir miyim? Bir tren istasyonuna gideceğim arkadaşlar. Tren istasyonu nasıl bir yermiş hiç bilmiyorum tren istasyonunu. Zaten ondan sonra da videoyu bitiririz arkadaşlar. yirmi dakikaya çünkü geldik. Oo. Oo. Kayıtlı olun diyor bak. Kayıt, ha, kaydediyor aslında oyun, doğru. Oo. Açıldı lan kapı. Bu oyunda iki böyle çok kilitli kapı yok galiba lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Neydi o? Ne neydi o? Bunlar neymiş ki? Aa bunlar numaralı böyle. Şş, ne lan bu elektrik dairesi gibi. Ne diyebilirim? Neredesin lan? Yürü git lan. Abi her yerden geliyor pes. Kapattım lan yüzüne kapıyı. Ağzını kırdım çocuğu geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor mu lan? Oğlum trenin üstünden atlıyor. Köpeğin oğlu, köpeğin oğlu. Yavaş insan gibi gel. Abi trenin... Lan yürü git lan. Geliyor. Oha hala geliyor lan. Abi trenin önünden... Arkasının önünden her yerden geliyor. Kaç al. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Ağzını kırdımın çocuğu. Ağzını kırdımın çocuğu. Ben daha da kaçardım dedim lan belki. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim. Ee, aynen. Ee, anladığım kadarıyla bu oyunda arkadaşlar çok da hikaye genişletmişler ve bence güzel bir hale almış. Bunu ben ee, inceleme olarak çektim. Birinci oyunu bitirmeye çalışacağım ama ciddi ciddi bitirmeye bir çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim bilmiyorum. Biraz zorlu olacak ama. Neyse arkadaşlar ben biraz gerekirse videolarına falan bakarım. Arkadaşlar güzel bir inceleme videosu. İkinci oyunu çok korkunçmuş, çok da zora benziyor. Ama sanki çok daha az kilitli kapı var gibi. Yani açtı, e, dokunduğumuz açıldı yani genel olarak. Birinci oyunda çok kilitli kapı vardı, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bakacağız. Arkadaşlar bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.